Ay, sabah olmuş. Neyse bugün kampa gidecektik. Hemen kızları uyandırayım. Hemen Ceren, Ceren, Ceren hadi kalk. Bugün kampa gideceğiz. Ay, saat kaç? Saat 9. Tamam. Ay çok uykum var. Bugün kampa gidecektik. Doğru, çok heyecanlıyım. Ben de neyse ben gidip kızları uyandırayım. Tamam, ben de o zaman eşyalarımı hazırlayayım. <coughs> Kızım hadi kalk. Bugün kampa gideceğiz. <gasps> Doğru, bugün kampa gidecektik. Çok heyecanlıyım. Benim eşyalarımı hazırlayayım baba. Tamam kızım. O zaman sen hazırla. Ben de ablanı uyandırayım. Kızım hadi kalk, bugün kampa gideceğiz. Ay doğru, ben hemen eşyalarımı hazırlayayım baba. Herkes kalktı mı? Evet kızım kalktı. Bir tek sen kalkmadın, sen de kalktın şimdi. Herkes eşyalarını hazırlıyor. Sen de hazırla, gideceğiz birazdan. Tamam baba. Ben de gideyim. Ben de hemen eşyalarımı hazırlayayım. Hah, şurada bir tane böyle bir çantam olacaktı. Hemen hazırlanayım. Kamp dediğin herhalde 2 gün kalacağız. O yüzden ama kampta üşüyebilirim. Acaba ne götürsem? Şimdi bir tane bunu götüreyim ya. Ben bunu çok seviyorum. Bir tane bunu götüreyim. Bu gecelik çok güzel. Hem de üşümem gerçi. Sonra <gasps> orada video da çekerim. Bunu da götüreyim hemen. Ay. Hı. Şunu açalım. Bunları koyayım. Herhalde daha bir şey gerekmez. Ama yedekten bir tane daha götürsem mi? Ben yedekten bir tane daha götüreyim en iyisi. Bunu götüreyim. Hem bu kalın. Tamam. Şimdi bunu koyayım. Şöyle koyayım bunu. Bir de telefonumu koyayım.
Tamam. Ben hazırım. Ay şu çantam da çok güzeldi. Neyse. Ben hazırım. Şimdi üstümü giyineyim. Ne giysem? Bunu mu giysem? Bunu giyeyim. Tamam. Eve gidince zaten büyük bir hazırlık yapacağım. Her şeyim birbirine karışmış. Neyse şu asansörün orada bekleyeyim. Heh, ben de burada bekleyeyim. Ay biz de hazırlanalım artık. Çıkartalım çantaları. Tamam. Şurada. Heh. Hemen hazırlayalım. Ben yanıma ne götürsem ki? Sakın elbise tarzı götürme orada. Yani hep ayaklarına şeyler batar. Zaten götürmeyeceğim. Heh, bu tam kamplık bir elbise, bunu götüreyim. Sonra bu geceliğimi götüreyim. Sonra bu kapşonumu götüreyim. Bir de tamam, bu kadar yeter herhalde. Heh, telefonum. Yok, bu eski telefonum. Hemen bunları da koyalım. Tamam, ben de hazırım. Şöyle atalım. Aa kızım sen de hazırladın mı? Evet anne hazırladım. Sen neler koydun? İşte kıyafet, telefon falan filan. Ben de ya bir de kamerayı koydum. Belki video çekerim. Tamam kızım. <sighs> Tamam. Ay ben de hazırlayayım artık. Koyayım. Ben bunu götüreyim. Gecelik olarak bunu götüreyim. Tamam, ben iki tane kıyafet yeter. Ay ben üstümü değiştirmedim. Heh, ne giysem? Bunu giyineyim.
Tamam. Ay bu da çok güzel oldu. Evet anne çok yakışmış. Ben üstüme ne giysem? Bunu giyineyim, bunu seviyorum. Tamam şimdi kredi kartımı koyayım. Bir de evin anahtarını koyayım. Tamam ben de hazırım. Ay ben de hazırlanayım artık. Hello Kitty'li çantam var. Şunu çek bir şuradan. Ben ne götüreceğim? Bunu götüreyim. Ondan sonra bunu götüreyim. Ama elbise olur mu orada? Aman şu ikisini götüreyim bir de. Heh, tamam. Giderken de bunu giyineyim. Heh. Tamam bunu götüreyim. Ve bir tane de oyuncak hak ettim artık. Şimdi tamam, şimdi seni geri koyabilirim. Ne götüreceğim? Seni götüreceğim. Yeter. Hadi ben de gideyim artık. Dur köpüşüme yemek falan vereyim. Köpüşüm. Al bak bu niye? Bak bir tane daha yemek koydum. Şurada hiç. Birazcık oyun oynayayım. Hadi bakalım sen yat dinle. Ay çok uykum var. Nereye gidiyoruz bu sabahın köründe? Ben de hazırım. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Baba evin anahtarını aldın değil mi? Aldım kızım, aldım. Hadi gidelim. Baba o kadar yürüdük ama bitti mi? Bitti kızım şurası. Ay çok yoruldum ya. Ben de. <gasps> Çok güzel ama bu yatak sadece 2 kişilik. Ya kızım yer yatakları var, merak etme. Tamam neyse. Güzel gibi gibi. O zaman biz bu havadaki yatakla ablamla ikimiz yatalım. Evet bence de. Neyse ben birazcık gezineceğim ama etrafı. Şuraya koyun çantaları. Baba ben biraz etrafı gezeceğim. Tamam kızım. Hemen kameramı alayım.
Fotoğraf çekineceğim çünkü. Heh. Ay burada eşyalar var. Burada tuvalet var. Banyo yeri bile var. Çok güzel ya. Buradan mı kaysam acaba? Ateş böceği merhaba. Nasılsın? Al sen buraya geç ateş böceği. Ben buradan kayayım. Evet arkadaşlar, buradan kayacağız. Oo, çok güzel. Ay yeter bu kadar aksiyon. Yine koyalım öyle. Tamam. Buraya da fotoğraf çekinelim. Tamam. <gasps> Burada bir tane daha yatak var. İnanmıyorum, çok güzel. Ateş böceğinin fotoğrafı.
Ay arkadaşım, şurada bir insan var. Evet, gidip bakalım mı? Sence? Bakalım bence, hadi gel. Merhaba.
Ay siz kimsiniz be?
Biz bu ormanın gezicileriyiz. Siz nesiniz peki?
Ben sıradan bir insanım. Gezmeye geldim buraya.
He, tamam, biz gidelim.
Kongo Allah'ım. Neyse biz de burada oturalım. Allah Allah. <gasps> Tukan merhaba. Çok tatlısın. Kaan ne haber? Sen ağacı çıkartayım mı? <gasps> Burada bir sürü meyveler var. Tabak alıp meyve toplasam iyi. Çünkü akşam ne yiyeceğiz? Anne ben orada bir sürü meyve gördüm de bir tane tabak gibi bir şey verir misin toplayayım? Yoksa akşam ne yiyeceğiz? Kızım endişelenme, bak burada bitkiler yetiştirebiliyorsun. O iş sende var. Peki o zaman bunu koyayım. Tamam. Evet bunu sulayalım. Heh, şöyle bir tane karpuzumuz oldu. Bütün meyvelerden eksik iyi. Karpuz ekmişler. Bunu ekelim. Buraya ekelim.
Yani şurada mangolar da var. Ben onları hemen alıp geliyorum. Heh, mango. Meyve. Ejderha meyvesi. Ejderha meyvesi. Burada da bir tane mango var. Ve muz. Tamam, gidebilirim. Anne topladım. Tavada birazcık kızardı. Hayır. Hem de bayağı kızardı tavada. Neyse kızım, ben bunları şey yapayım. Yiyelim şöyle. Kardeşim. Heh, al sana meyve. Heh. Neyse. Ay, akşam olmuş. Akşam olmuş, çok uykum geldi. Ben yatıyorum. Ay ben de yatayım o zaman. Biz nerede yatacağız? Bilmiyorum. Yatarız bir yerde. Şurada bir tane mat var. Matta oynuyor. Orada da sen yat. Tamam. Başka da mat yok. Şuraya bakayım. Burada da yok. Ama burada uyuyayım ben de.
Sabah olmuş, hemen şuraları toplayayım. Tamam. Zaten bugün sabah gideceğiz. O yüzden hemen kızları uyandırayım. Kızlar hadi kalkın, bu sabah gideceğiz. Kalktım anne. Ben de kalktım. Son kez fotoğraf çekeceğim. Anne gel çekeyim. Şu fotoğraflar çok güzel. Ben bunları kesinlikle asacağım. Ben bunları almam ama bunları alacağım kesinlikle. O yüzden hemen çantama ekleyeyim. Hı, tamam. Tamam. Artık gidelim. Babamı da uyandırayım ben hemen. Baba hadi kalk gidiyoruz. Tamam kızım kalktım. Tamam kızım kalktım, hadi gidelim. Hadi gidelim o zaman. Bu çanta benim. Yok annemin. Bu çanta şeyin. Bu benim, bu da senin. Hadi gidelim. Ay sonuna geldik baba. Hadi anahtarı aç. Ha, tamam hadi girelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum tekrardan. Ve görüşürüz.